Merhaba arkadaşlar, Seda'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Hasır çanta yapacağız sizinle. Başlangıcını birlikte yapalım istedim. Ben bu şekilde halka e, ahşap boncuklu bir kulp kullanacağım. Başlangıcını da çantayı ördükten sonra birleştirmek yerine direkt kulptan başlamayı tercih ettim arkadaşlar. Dilerseniz birlikte başlayalım. Şu şekilde. İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra aradaki halkanın boşluğuna tekrar ilmek alıyorum. Tek seferde, tek seferde arkadaşlar ikisini bir alıyorum. Modeli bu şekilde kurmayı planlıyorum arkadaşlar. İki zincir çekeceğim arasına. Daha sonra diğer boncuğumun arasından ilmeğimi alacağım ve ikisini bir çekeceğim. Şu şekilde. Model böyle olacak aslında. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu yarı yerine kadar, yani yarıya kadar öreceğim bu şekilde. Diğer taraf zaten elimizin tutacağı kısım olacak. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Bu kulpta yirmi yedi tane boncuk var arkadaşlar. Ben on üç tanesine bu işlemi yapacağım.
İki zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Trabzan işleyerek devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Size yine pulların takılış kısmını da göstermek istiyorum. Ben bu şekilde tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Siz de çantamın bitmiş halini merak ediyorsanız beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.